Şutu ağlarla buluştu. seksen ikinci dakika. Skor iki sıfır oldu. Ee, tabii çok enteresan bir oyuncu Ziyech. Yürü, yürürken vurdu. Çok sakin, hiç yani inanılmaz derecede acayip sakin ve e, bir sniper gibi çekti. Kaleci Erdem. E, bir sonrasına gel İsmet, bir sonrasına gel. üç numaraya gel ki krala bir şey göstereceğim. Bunu büyüt şimdi. Ben krala bunu şu, soracağım. E, şimdi Ziyech dediler, çok iyi vurdu. Bana göre burada evet vurmayı denemesi Ziyech'in evet doğru. Ama Erdem bu golde hatalı bence. Ee, bir de krala dön bakalım. Kral ne diyecek? Yani sen ne diyorsun bu pozisyonu?
Yücel. Yüzde yüz hatalı. Niye?
Evet.
Top e, top elinin yanından geçiyor. İyi dokunsa e, yani bayağı kuvvetli elini tutsa e, kornere gidecek veya yan tarafa doğru aktaracak. Yüzde yüz kaleci hatası var. Erdem'in hatası var. E, ama vurması, denemesi e, işte bunlar önemli futbolda. Biz onun yüzden bunu söylüyoruz. Pas pas yapacağına vur kardeşim, vur. Kaleye vur.
Aynen. Aynen.
Yeter ki o kaleye gitsin bak. Ni, niye, e, ne, neticesinde vurduğu top e, bana göre kurtarılan bir top olabilirdi. Ama kaleci yedi. Ne oldu? Skor iki sıfır oldu. Netleşti. E, kaygı da kalmadı. Ondan sonra herkes kafasına göre oynamaya başladı. Nasıl olsa iki sıfır net bir skordu. Zaten Pendikspor hücumda çok zayıftı. Hücumda pozisyon bulmakta çok güçlük çekiyordu. Çok normal, karşındaki takım Galatasaray arkadaş. Bu da ayrı bir gerçek.